İsrail Ordu Radyosu'nun haberine göre ordu birlikleri Suriye'nin güneyinde sınırın yaklaşık on kilometre derinliğindeki Şam kırsalına bağlı Beyt Cin kasabasına baskın düzenledi. İsrail askerlerinin baskında Hamas bağlantılı olduğu iddiasıyla bazı kişileri alıkoyduğu öne sürüldü. Haberde alıkonulan kişilerin uyruğuna ilişkin bilgi ya da başka detay yer almadı. Suriye resmi haber ajansı SANA'nın İçişleri Bakanlığı kaynaklarına dayandırdığı habere göre İsrail ordusunun Şam kırsalındaki Beyt Cin köyüne düzenlediği baskında ölü ve yaralıların olduğu, birçok kişinin de gözaltına alındığı bildirildi. Haberde sabah saatlerinde tank ve askerlerden oluşan bir İsrail konvoyu SİHA'ların desteğiyle Şam kırsalındaki Beyt Cin köyüne baskın düzenledi. Köy halkına açılan ateş sonucu bir sivil yaşamını yitirdi. Kaçırılan yedi kişi ise işgal altındaki topraklara götürüldü ifadelerine yer verildi. Suriye Dışişleri Bakanlığı yayımladığı yazılı açıklamada İsrail ordusunun Şam kırsalındaki Beyt Cin'e düzenlediği baskını kınayarak saldırıda bir sivilin hayatını kaybettiğini, bazılarının alıkonulduğunu bildirdi. İsrail'in bu provokatif eylemlerinin bölgedeki istikrarı ve yeniden inşa çabalarını tehlikeye attığı vurgulanan açıklamada, saldırı uluslararası hukukun ve özellikle bin dokuz yüz yetmiş dört Ateşkes Anlaşması'nın açık bir ihlali. Ayrıca Birleşmiş Milletler gözlem gücü sorumluluklarını yerine getirmeye çağrıldı ifadeleri yer aldı. Açıklamada ayrıca Suriye yönetimi, uluslararası toplumu ve özellikle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni bu tür saldırıların önlenmesi ve uluslararası hukuka saygının temin edilmesi için somut ve kararlı adımlar atmaya çağırdı.